Hadi başlayalım. Fikrimin İnce Gülü keman deneme iki. Bir, bir dakika. Bir dakika, burayı bir baştan alayım çünkü yanlış yaptık. Ve bugünkü son videomuzun sonuna da vardık. Ya ama Jingle Bells çok kısa bir şey. Zaten ben hani diyorlar ki olduğunu ilk en başından çalmıyorum zaten ben Jingle Bells. İlk Jingle Bells dediği yerde başlıyorum. Orada ki notaları da söyleyeyim. Fa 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 la re mi fa sol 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 fa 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 mi mi fa mi la la, biliyorum çok fazla da ne yapalım. O fa da gördüğünüz gibi mi, bu fa veya şu. Bunlar ikisi fa. Bu arada görmediğiniz bu mi ya, sol mi, burada da mi var. Bu var ya, ya da sol. Burada da sol var. Onları yapıştırmadım tabii. O kadar da abartayım demedim. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.